Türkiye'nin sadece semptom gösteren koronavirüs hasta sayısını paylaştığını açıklamasının ardından Dünya Sağlık Örgütü Türkiye vaka sayılarının raporlanmasını D S Ö, D S Ö yani Dünya Sağlık Örgütü'nün rehberlerine uygun yapması çağrısında bulundu.
Dünya Sağlık Örgütü, koronavirüs hastalığına yakalanan kişilerin toplam sayısının kayıt altına alınması usulleri konusunda Türkiye'ye çağrıda bulundu. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi tarafından Twitter'da paylaşılan ve Avrupa bölgesindeki koronavirüs veri raporlamasının uyumlaştırılması başlıklı açıklamada, Dünya Sağlık Örgütü verilerin toplanmasının ve alınacak önlemlerin uyumlaştırılması için koronavirüs verilerinin raporlanmasının Dünya Sağlık Örgütü'nün konuyla ilgili kılavuzlarına uygun olarak yapılması yönünde çağrıda bulunuyor denildi. Açıklamada koronavirüs hastalığına dair verilerin toplanması ve raporlanmasının geliştirilmesi konusunda aralarında Türkiye'nin de bulunduğu üye ülkelerle görüşmelerin yapıldığı aktarıldı. Ayrıca Türkiye'nin günlük test kapasitesini Ağustos ayından bu yana artırmasının övgüye değer olduğu kaydedilerek, Türkiye'de salgını önleme ve kontrol etme stratejisi kapsamında semptom göstermeyen kişilere de test uygulanmaya başlandığı ve bu geçtiğimiz Nisan ayından bu yana test sayısının üçe katlandığı aktarıldı. Açıklamada halk sağlığı açısından test yapmanın, virüsün hangi boyutta olduğunu anlamak, onu durdurmak için harekete geçmek, testi pozitif çıkan kişilerin temas içerisinde oldukları insanları tespit etmek ve pozitif vakaların karantinaya alınmasını sağlamak için önemli olduğu vurgulanarak Türkiye semptom göstersin ya da göstermesin, bütün pozitif koronavirüs vakalarına karantina uyguluyor denildi. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu açıklamasını Twitter'da paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, paylaşımında Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye'ye yaptığı koronavirüs vaka verisi raporlama çağrısına yer vermeyerek sadece raporda Türkiye'den övgüyle bahsedilen kısmı paylaştı. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın çarşamba günü yirmi dokuz Temmuz'dan bu yana günlük açıklanan koronavirüs tablosundaki verilerde, testlerde pozitif çıkan bütün hastaların sayısının yerine sadece semptom gösteren hastaların sayısının paylaşıldığını söylemesinin ardından geldi. Her vaka hasta değildir diyen Koca, test sonucu pozitif çıkanların her biri bir vakadır. Bunların büyük kısmı belirti göstermeyen taşıyıcılardır. Kalan kısmı ise hastalık bulgusu olup tedavi altına alınan hastalardır. Bir kısmını evde, önemli bir kısmını da hastanede takip ve tedavi ediyoruz diye konuşmuştu. Fahrettin Koca'nın açıklamasından bir gün sonra ise İngiltere, Türkiye'den seyahat edeceklere cumartesi gününden itibaren karantina zorunluluğu getirildiğini açıklamış, İngiltere Ulaştırma Bakanı Grant Shapps, Türkiye ile ilgili alınan karara Sağlık Bakanı Koca'nın yaptığı açıklamayı gerekçe göstermişti.